Bizler tanıyoruz ama bir kez daha ekranları başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtalım. İbrahim Aşkar kimdir?
Estetik plastik cerrahi uzmanıyım. Yaklaşık 11 yıldır bu mesleği sürdürmekteyim. Uzmanlığımı aldıktan sonra şu anda Femmeplast Estetik Merkezi'ni kurdum ve çalışmalarımızı devam etmekteyiz. Femmeplast Estetik Merkezi'nde ya da orijinal ismi Famplast Estetik Merkezi'nde hem cerrahi hem de cerrahi olmayan işlemleri yapmaktayız. Yani komple bir estetik müdahaleler merkezidir. Gelen kişi mutlaka sorununa çözüm bulur. Gerek cerrahi olsun gerek olmasın mutlaka çözüme ulaşıyoruz.
Hı hı.
Olarak
Estetik denildiği zaman toplumun içerisinde sadece güzelleşmek için yapılan bir kavrammış gibi düşünülüyor.
değil ki estetik cerrahi ile ilgili uygulamalar yıllarca hep güzelleşmek güzelleşmek olarak değerlendirildi. Sadece güzelleşmek değil. Daha dün ben bir burun ameliyatı yaptım. Bu burun ameliyatında burnun içinde delik vardı, içeride yapışıklık vardı. Bunların hepsinin düzeltilmesiyle ilgili bir girişimdi ki bunlar ancak estetik plastik cerrahinin yapabileceği bir işlem. İçerideki deliğin fleplerle kapatılması ve benzeri müdahaleler. Doğal olarak mutlaka bizim cerrahi işlemlerimize insanların sağlık olarak da ihtiyaç olduğunu unutmamak gerekir. Biraz önce bahsettiğim gibi estetik ameliyatlarda birebir aynısı değil ve benim en çok sevdiğim yönü bu. Bir burun da Allah insanı öyle yaratmış ki binlerce milyonlarca insanın hiçbirinin burnu birbirine benzemiyor.
Evet.
Geldiğinde bize her birinin burnundaki problemler de ufak ya da ufak tefek de olsa birbirinden farklılık arz ediyor ve hiçbir şekilde birebir aynı yaptığınız bir burun olması mümkün olmuyor.
Muhakkak ki ekranları başında seyreden izleyicilerimizin de dikkatini çeken bir konu. Bununla ilgili bizlere SMS göndermek isterlerse Umut yazıp bir boşluk bırakarak 4780'e SMS'lerinizi gönderebilirsiniz. Şimdi bizim konumuz da engelliler ve engelliler konusunda da aslında sizin doktor kimliğinizin yanı sıra çok fazla da duyarlı olduğunuzu bizler biliyoruz.
Evet.
Ve Down sendromlu çocuklarda bir takım yapmış olduğunuz başarılı operasyonlar var. Bunlardan bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki her şeyden önce şunu vurgulamak gerekir.
Hı hı.
Doğuştan bozukluklar veya doğuştan hastalıklarla ilgili görüntüsel olarak olanlar veya anomali diyoruz, doğmalık anomali diyoruz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili tıbbın en fazla ilgilenen dalı plastik cerrahidir. Bunlar örnek verecek olursak tabii ki Down sendromu tek başına görülen olgu olduğu gibi beraberinde getirdiği başka anomaliler de problemler de olabiliyor.
Hı hı.
Bunlara yönelik ameliyatlarımız Ki plastik cerrahide yapılır. Estetik ameliyatlar değildir ama yüzle ilgili bu düzeltme ameliyatları olabilir veya vücudun başka yerleriyle ilgili. Parmak sayısının fazlalığı olabilir, yarık damak dudak olabilir, kulakların yokluğu olabilir veya yüzde ve göz kapaklarındaki problemler olabilir, çeneyle ilgili girişimler olabilir, yanaklardaki çene eklemiyle ilgili problemler olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar hep plastik cerrahinin ilgilendiği dallardandır. Tabii ki problemler Down sendromu gibi çok sık görülen problemler olmayınca halk arasında da estetik plastik cerrahi denince işte güzellik akla geliyor değil.
Hı hı. Sadece güzellik akıla geliyor. Hı hı.
Ki ben bugüne kadar binlerce ameliyat yaptım. Bu ameliyatların %30-40'ını estetik cerrahi oluşturur. Geri kalan yaklaşık %60-70'ini tamamıyla onarım ameliyatları oluşturuyor ki yine bu oranın da yaklaşık %30-40'ını doğmalık anomali dediğimiz problemler oluşturuyor. Bunların içinde bir yarık damak dudak, 1500 civarı yarık damak dudak ameliyatlarım var.
Peki Türkiye'de görülme sıklığı, yani halk arasında da tavşan dudak olarak bilinen, bunun sıklığı nedir?
Evet.
Yani son dönemlere baktığımızda.
Yapılan araştırmalarda tabii ki Türkiye'de son zamanlara gelinceye kadar sağlıklı istatistiki veriler elde etmek pek mümkün değildi.
Hı hı. Evet.
Ancak dünya çapında yapılan çalışmalarda 700 canlı doğumda bir olduğu bildirilmiş. Bunlarla ilgili değişik ameliyatlar da yapılmakta ve en sık görülen anomalilerden biridir yüzdeki yarık damak dudak ameliyat problemi.
Peki erken müdahalenin önemi nedir?
Burada en önemli nokta şu anda tıp bu konuda anne karnındayken neler yapılabilir bunlar üzerinde duruyor.
Evet.
Ki dünyada belirli merkezlerde yarık dudaklı hastalara anne karnındayken müdahale yapılıp doğduğunda hiç izsiz, sanki hiç yarık dudak yokmuş gibi dudak kişi doğuyor. Ancak bizler çoğu zaman hastalarla doğduktan sonra karşılaşıyoruz. Artık birçok hem kendi meslektaşlarımız hem de hastalar bilinçlendiler.
Hı hı.
Hemen doğar doğmaz daha kırkı çıkmadan hastaları doktorlara getiriyorlar, bizlere başvuruyorlar. Doğal olarak dudak ameliyatlarında genelde kabul edilen konsept bütün dünyada 3. ayını doldurduğunda kişinin dudağının ameliyat edilmesidir. Damakta da aynı problem var ise damak yarığı ki bunları dudak için tavşan dudak diye geçer, ağız içinde kurt ağzı olarak deyimlendirilir.
Hı hı.
Ki bunların düzeltilmesi için de yapılan ameliyatın zamanlaması genelde değişik ekollere göre 6 ay ile 18 ay arasında değişmektedir. Ki bunlar tabii ki halkımız dinlediğinde bunlar tabii ki şaşıracaklar. 6 ay niye, 18 ay niye?
Hı
Burada henüz daha tıpta bizler mükemmele ulaşmış değiliz.
Evet.
Yani insan vücudunu çözmüş değiliz. Bakıldığında her ne kadar DNA'nın kodu, şifresi her şey çözülmüş olsa da insan denilen muammalı organizmanın tamamını çözmemiz için daha belki de yolun başında bile sayılabiliriz. Her ne kadar DNA insan üretse de bunları dizginleyen proteinlerin hangi dizinle çalıştığını maalesef daha henüz tam olarak bulmuş değiliz ki bakıldığında yaşlanma aynı diyabet gibi kronik bir hastalık gibidir.
Hı hı.
Kişi her geçen gün vücudundan ve ömründen her geçen gün saniye ve nefes yemektedir. Doğal olarak bunların nasıl olduğu, nasıl bilindiği bunlar da bilinmiyor. Hastalığın niye oluştuğu belli genetik kodlara bağlı olduğu söylense de bunların neden nasıl oluştuğu henüz daha kontrol altına alınmış veya yapılabilmiş şeyler değil. Sadece açıklanmaya çalışılıyor birçok şey. Ve doğal olarak da bu süreçte yapılacak işlemler de ameliyatlar da bunlara göre değişiyor.
Peki. Hı hı.
Dudak damak yarıklarında da biz 6 ay ile 18 ay arasında alma nedenimiz bunun. Yüzün kemik gelişmesi belli bir yaşta tamamlanıyor.
Hı hı.
Ayrıca kişinin konuşmaya başlaması ise genelde tam olarak sesleri çıkarmaya başlaması 3-4 aydan sonra başlamakta ama kişinin anlamlı şekilde kelimeleri söylemeye başlaması ikinci 18 ay ile 24 ay arasında rastlamakta.
Evet.
Bundan önce rahat konuşabilsin diye damağı mutlaka bizim tamir etmemiz gerekiyor. Ancak bu konuda bizim yapacak olduğumuz işlemler kemiğe kadar inilerek yapıldığı için yüzün kemik gelişmesini bozabilir diye de mümkün olduğu kadar geciktirelim diyenler de var. Hatta bunu 18 ay sonrasını bırakanlar bile olabiliyor ama en ideali 18 ay.
Peki geç müdahalelerde ne gibi sonuçlar doğurabiliyor? Yani bir çocuk 3 yaşına geldi fakat operasyonları halen tamamlanmamış.
Her şeyden önce yarık dudak damaklı hastaların sosyal olarak topluma kazandırılması da oldukça problem olmaktadır. Kişi gerek ağzını kapatarak toplum içinde gezmekte. Bıyıkları çıktıysa erkekse bıyıklarını kesmezler çoğu zaman.
Ki o kadar büyük yaşlarda dahi müdahale edilmemiş hastalar var.
Kesinlikle. Olabiliyor.
Hı hı.
Müdahale de edilse o izi göstermemek için yine bıyıklarını kesmiyorlar. Bununla beraber damak yarığını göz önünde bulunduracak olursak ki damak yarığı bazen Down sendromlu hastalarda da görülebiliyor.
Hı hı.
Bununla beraber diğer sendrom problemleri var. Sadece Down sendrom değil, maalesef daha henüz toplumumuz Down sendromunu yeni yeni tanımaya başladı. Çok daha ağır ve kişinin ömür boyu diğer insanlara bağımlı olduğu maalesef sendromlar var ki bunların da beraberinde görülen problemlerdendir. Bu durumda kişi konuşması da bozuk oluyor.
Hı hı.
Özellikle sert sessiz harfleri söyleyemiyor.
Bu hastaların bir an önce normal konuşmaya başlaması için en azından 18 aydan önce, en geç 18 ayda yarık damağın düzeltilmesi kesinlikle gerekmektedir. Yarık damak onarımları yapılmasına rağmen bu hastalarda zaman zaman konuşma bozuklukları yine olabiliyor. Bunları da biz boğazın arka kısmı, farinks dediğimiz bölgedeki anatomik problemlerden kaynaklanabiliyor.
Hı hı.
Yine bunlar kişinin tam olarak cümle şeklinde konuşmaya başlaması 2,5 yaşından sonra olmakta. Yani anlamlı cümle kurup isteklerini söylemeye başlaması çocukların. Bunları da 4 yaşına geldiğinde boğazda bu şekilde bir problem var mı ki genelde P, Ç, T, K harfleri gibi veya Coca-Cola dedirtiriz.
Hı hı.
Bunları tam olarak söyleyemediğinde bu bölgede ciğerlerden gelen havanın istenilen basıncı oluşturamaması ve küçük dil yumuşak damak dediğimiz bölgenin istediğimiz hareketli şekilde kapatamamasından boğazı kaynaklandığını düşünerek bunlara yönelik yapılabilecek problemlerin ortadan kaldırılmasında kullanılacak ameliyatlar nelerse bunlara yönelmekteyiz.
Hı hı.
Zaman zaman ameliyat, zaman zaman ameliyatsız tedaviler ki dünyada foniatristler ki foniatri Türkiye'de daha yeni yeni bilinmeye başlamaktadır.
Evet.
Bunların da yine bu konuda tedavide önemli rolü olmaktadır.
Şimdi aileler muhakkak ki ilk geldiklerinde gerçekten çok umutsuz olarak geliyorlar. Müdahalenin sonucunu da gördüklerinde ben inanıyorum ki mutlu bir şekilde sizden ayrılıyorlar.
Evet, ben kişilik olarak, mizaç olarak kesinlikle bir sabırsız bir insanım. Cerrahinin en güzel tarafı ameliyat ediyorsunuz.
Hı hı.
Ertesi gün değişikliği hastalar görebiliyor. Gerek fonksiyonel olarak gerekse görüntüsel olarak. Tabii ki insanlara yüzlerine bunun bir ümidi ve bir mutluluğu yansıyor. Doğal olarak bunlar da bize yaptığımız işte tatmine ulaşmanın ve yerine yaptığımız işi tam olarak yapabilmenin mutluluğunu yaşatıyor.
Peki İbrahim Bey, Down sendromu <laughs> dedik başladığımızdan beri. Down sendromlu çocukları olan aileler sizlere geldiğinde muhakkak ki aslında kaygıları, korkuları olan aileler.
Kesinlikle.
Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin Down sendromlu çocukların muhakkak ki tipik birbirlerine benzer özellikleri var.
Evet.
Gözleri, alınları, kulakları, burunları. Şimdi bu görüntüden aslında bizler toplum olarak gördüğümüz zaman direkt bakarak belki rahatsız ediyoruz. Bu görüntüden rahatsızlığı duymamak adına mı sizlere gelip işte çocuğun üzerinde ufak tefek değişiklikler yaparak sosyal hayata dahil etmek istiyor aileler?
Her şeyden önce Down sendromlu hastaların iyi bir şekilde topluma adapte edildiğinde tam bir birey gibi yaşayabildiklerini ki bu Down sendromu hastası olan, yakınları olan kişiler mutlaka bilirler.
Hı hı. Ki örneklerimiz de var etrafımızda.
Var, çok var hem de ve doğal olarak bu kişilerin her şeyden önce sosyal olarak topluma kazandırılarak Üzerine düşenler ve birey olarak rahat bir şekilde kendilerini idare edebildikleri güvencesi getirildiğinde kişi kendini daha rahat hissetmekte. Yeri geliyor öyle ki Down sendromlu görüntü, yüzdeki bu görüntü kişilerin şişman olması veya çok uzun olması veya çok kısa olması gibi sadece bir fiziksel görüntü haline bile gelebiliyor. Böyle bir durumda bizler hani şişman olanlara nasıl liposuction, germe ameliyatları yapıyorsak bu hastalar için de benzeri, hasta demeyelim ki biz mecburen hekim olarak hasta olarak sınıflandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir sağlık problemi olmaktan çok kişinin psikolojik olarak kendini daha iyi hissetmesi için daha doğal görüntü kazandırmaya yönelik gerek alna, gerek yanaklara, gerekse dudaklara veya göz bölgesine yapılacak girişimlerle daha doğal ve aynı söylediğiniz gibi dünyanın her yerinde Down sendromlar sanki birbirinin kardeşi, hatta ikiz kardeşi gibidirler.
Yani tipik benzer özellikleri var.
O tipik benzer özelliklerden rahatlıkla hayati riski oldukça düşük ki bütün ameliyatların hayati riski vardır.
Hı hı.
Düşük olarak 1-2 haftalık süreçte kişilerin daha kendine özgüvenini arttıracak şekilde tedavileri tamamlanabilmektedir.
Peki en fazla Down sendromlu çocukların ailelerinde geldikleri zaman hani nereden başlayalım diye muhakkak ki soruyorlardır.
Genelde biraz önce de hep vurgulayıp duruyorum, göz çevresi üst ve alt tarafları ki en fazla bakılınca göz ifadesi Down sendromluların ve dudak ağız çevresindeki ifade Down sendromların bu görüntüsünü birbirlerine yakın ifade veren görüntüsünü yakalattırıyor.
Hı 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 hı.
Bunlardan daha çok nasıl kurtulabiliriz? Bunlar üzerinde duruyor.